Hocam ben yaptım.
Yazdık.
Ee, buradan mouse'uyla mouse'umdan hemen basıyorum mesela.
Şu şekilde yazdık şapkayı. Okey, yani tamam tuşuna basıyoruz.
Karakter değişiyor. Buradan elbise de var. Elbiseyi de değiştirebiliyorum.
Bu işlem için şapkaya şu emri verme, e, vermemiz gerek ilk olarak.
Şapka aynı şekil. Ayakkabıyı da değiştirebiliyorum hocam. Arkaya aldım ki sanki önden. Hocam ben yaptım. Ee, buradan mouse'uyla mouse'umdan hemen basıyorum mesela.
Gizle diyoruz.
Karakter değişiyor. Buradan elbise de var.
Sonra
Elbiseyi de değiştirebiliyorum.
elbise haberini aldığında tuşuna alıyoruz.
Şapka aynı şekil.
Görünümden gösteri alıyoruz ve sonraki dekora alıyoruz.
Ayakkabıyı da değiştirebiliyorum hocam. Arkaya aldım ki sanki önden. Hocam ben yaptım. Ee, buradan mouse'uyla mouse'umdan hemen basıyorum mesela. Karakter değişiyor. Buradan elbise de var.
Bir dakika.
Elbiseyi de değiştirebiliyorum. Şapka aynı şekil. Ayakkabıyı da değiştirebiliyorum hocam.
Şurada bir yanlışlık yapmışız.
Arkaya aldım ki sanki önden.
Olaylardan tıklandığında butonunu alıp
Hocam ben yaptım. Ee, buradan mouse'uyla mouse'umdan hemen basıyorum mesela.
gizle tuşunu almamız gerekiyor.
Karakter değişiyor. Buradan elbise de var. Elbiseyi de değiştirebiliyorum. Şapka aynı şekil.
Ve sonraki dekora aldık, pardon. Sonraki kostümü almamız gerek.
Ayakkabıyı da değiştirebiliyorum hocam. Arkaya aldım ki sanki önden.
Evet. Şimdi bakalım.
Hocam ben yaptım. Ee, buradan mouse'uyla mouse'umdan hemen basıyorum mesela.
Gayet oluyor. Şimdi tekrar aynı karakterimizi alalım.
Karakter değişiyor. Buradan elbise de var.
Mavi saçlı olan karakterimiz.
Elbiseyi de değiştirebiliyorum.
Evet, bu. Şimdi buraya şöyle bir...
Şapka aynı şekil.
Evet, bu olur. Mesela şu şekilde.
Ayakkabıyı da değiştirebiliyorum hocam.
Mesela
Arkaya aldım ki sanki önden.
karakterimizi şu yapalım.
Hocam ben yaptım. Ee, buradan mouse'uyla mouse'umdan hemen basıyorum mesela.
Elbisemizi şu yapalım. Şapkamızı da bu yapalım. Evet, bence bu uydu.
Karakter değişiyor. Buradan elbise de var.
Şurada bir hata yapmışız.
Elbiseyi de değiştirebiliyorum.
Şapkamız bunlara göre çok büyük.
Şapka aynı şekil. Ayakkabıyı da değiştirebiliyorum hocam.
Bu iyi.
Arkaya aldım ki sanki önden.
Bu kötü durdu.
Hocam ben yaptım.
Bu da iyi.
Ee, buradan mouse'uyla mouse'umdan hemen basıyorum mesela.
Bu da iyi, bu da iyi. Ama bu çok boğdu bunu bu renkler.
Karakter değişiyor.
Zaten koyu renkliydi.
Buradan elbise de var. Elbiseyi de değiştirebiliyorum.
Bence bunu bu boğmadı.